Genelde her babaannede olan şu kadife boydan elbiselerden kendime sadece beş T L masrafla çok güzel bir şey diktim. Öncelikle şöyle göz kararı çizdim bir sabunla. Ben giyip baktığım için ne kadar kesmem gerektiğini kendim böyle göz kararı ayarladım. Siz size tam olan bir kıyafetinizi üstüne koyup da ölçü alabilirsiniz. Elbiseyi bu şekilde tersine çevirip ölçüleri de aldıktan sonra kesiyorum. Makasım inanılmaz kötü kesiyor. Zor kestim vallahi şurayı. Diğer tarafları artık başka makasla devam edeceğim. Bu arada bu alttaki çıkan kumaşı da yine bir şey yaparım. Şimdi o sabunla çizdiğim yerlerden, e, dikiyorum. Uzun zamandır dikiş makinemi kullanmamıştım. İyi oldu. Biraz da dikiş makinemle hasret gidermiş olduk. Şimdi bütün kısımları, kestiğim kısımları birleştirdim. Ve şimdi düzünü çevireceğim. Aslında basit bir tunik diktim. Elbise size tam oluyorsa sadece altını kesip diktiğiniz şey olabilir. Asıl olay şu ki arkadaşlar, böyle pazarlarda, sosyete pazarlarında böyle parça pullu kumaşlar satılıyor. O kadar ucuz ki ben bu koca parçayı beş T L'ye almıştım. Bir sürü şey yaptım kendisiyle. E, şimdi bu, buna da çok güzel uyduğu için bundan şöyle bir dikdörtgen kesip diktiğim tuniğin orta kısmına yapıştıracağım. İşin aslı ben bunu daha öncesinden yapmıştım. Gören herkes çok beğendiği için ben de videoya niye almadım acaba, takipçilerimle niye bunu paylaşmadım dedim. Şöyle yapıyormuşum gibi, yani silikonla yapıştırdığımı göstermek istedim burada size. Daha önceden yapıştırmıştım. Dikebilirsiniz de tabii ki. Ben üşendiğim için, e, silikon tabancasıyla yapıştırdım. Gayet de sağlam oldu. Bu da benim şansıma BİM'den aldım arkadaşlar ya. Aynı renk, aynı tonda. Böyle takım oldu bana. Videoda asıl anlatmak istediğim sosyete pazarlarından ufacık bir parçayla eski bir elbiseye resmen bir hava kattık. Ayakkabılarımı da gösteriyorum. O pul parçasından yine ayakkabılarımı da böyle bir hava kattım. Bunun da yapılış videosunu isterseniz eğer paylaşırım. Başka bir ayakkabımda yaparak. Çünkü bunun videosu yok. Ama bu o kadar güzel bir takım oldu ki bak, bakar mısınız? Onun pullarıyla ayakkabımın pulları takım oldu. Ve ayakkabım da böyle çok kaliteli bir şeye dönüştü. Aslında gördüğünüz gibi pek yaptığım bir şey yok. Yani öyle aman aman yaptığım bir şey yok. Sadece fikir olarak arkadaşlar bu kadife kumaşlar çok güzel. Bütün babaannelerde de var diye biliyorum ben. Ee, böyle ufak bir parça alıp pazarlardan eski düz kıyafetlerinize bile güzel havalar katabilirsiniz. Bilmiyorum, ben çok beğendim bu yaptığımı. Belki sizlere de fikir olur diye sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Çok bir dikiş bilgisi bilmenize de gerek yoktu gördüğünüz gibi.
Ben böyle bir şeyleri kendim yapmayı çok seviyorum. Şu arkamda görmüş olduklarınızı da hep kendim yaptım. Çiçek saksısını, panoları, kaktüsü, ayakkabılarım. Yani şu anda bu videoda gördüğünüz her şeyi kendim yapmışım. Bu ayakkabılar yani gerçekten böyle çok acayip değişti. Bunları çok sevdim. Muhakkak bunların yapılışını paylaşacağım.